Nedir bu abi? Alabalık mı?
Alabalık.
Alabalık. Hangi balıklar var burada?
Alabalık var, somon var, kadife var, sazan var, turna var, levrek var, yayın var, kefal var, kaya balığı var, çay balığı var.
Abiler güzel gözüküyor la.
Çok güzel. Peki bura tam olarak nere oluyor?
Burası tam olarak Kızılırmak'ın Peskin yakasına düşen Peskin ilçesi, Kırıkkale ilimiz Köprüköy, Köprü kasabası.
Köprüköy. Kaman'a ne kadar uzaklıkta?
30 kilometre uzaklıkta.
Kulu'ya?
Kulu'ya 57.
57. Çok güzel. Dışarıdaki manzara da çok güzel.
Günlük taze, doğal, günübirlik, dolaba girmeden pişir.
Başka yemekleriniz de var.
Tabii, ızgara çeşitleri, pide çeşitleri, saç kavurma, Adana'mız, köftemiz, tavuk kanat, tavuk şiş.
Çok.
Ama buraya geliyorsa bence balık.
Balık. Biz zaten alabalığa geliyoruz buraya genelde.
Tabii. Her mevsim balık, her yaşta sağlık. Her zaman tavsiye ederim.
Biz hep kadife yerdik burada. İlk kez alabalığı bu sene yedik.
Alabalık yemeye geldim.
3 tür alabalığa geliyoruz.
Kadifemiz de güzeldir, alabalık da güzeldir.
Kadife de çok güzel.
Evet.
Ama alabalık bence bir numara. Kolay gelsin abi.
Çevirin şunu da müsaade et de.
Hadi bir çevir yanmasın.
Yanıyor.